Aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bugün sizlerle ilkokul 1. sınıfa başlayan kızımızın okul kıyafetleri ve kırtasiye malzemeleri olarak yapmış olduğumuz masrafları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Biz Amasya'nın Suluova ilçesindeyiz. Biz buradaki yaptığımız malzemeleri, işte masrafları sizlerle paylaşacağız. Sizler de bulunduğunuz il merkezleri, ilçelerde ne kadar masraf yaptığınızı bizler de merak ediyoruz. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Hem de bütün herkes istifade etmiş olur. Bunun için de teşekkür ederim. İlk olarak hemen şöyle diyelim. 4 Eylül'de alıştırma dönemi başladı çocuğumuzun. Öğretmenleriyle, işte sınıf arkadaşlarıyla tanıştılar. Kura çekerekten sınıflar oluşturuldu. Bu şekilde başlamış oldular. 11 Eylül'de de tamamen ders zili çaldı ve başladı. Geçen hafta bizden okulun istemiş olduğu 25 parçadan oluşan ihtiyaçlar vardı. Öğrencimizin kendi kullanacağı ve sınıfın kullanacağı bazı malzemeler. Biz bunların hepsini hazırladık. Neler hazırladık? Bunları paylaşacağım şimdi sizlerle. Hemen buradan başlıyorum. İlk olarak ilk yazı kalemim diye geçen üçgen kurşun kalemleri var çocukların. Ondan 2 tane almamızı istediler. Daha sonra yuvarlak olmasını istediler. Özellikle 2B olarak kurşun kalem ve kırmızı kalemler. Biz biraz fazladan da aldık. Şöyle kırmızı kalem, kurşun kalemler 5 tane. Daha sonra kuru boya, pastel boya, sulu boya, 3 tane pirit küçük çocukların tutabileceği özellikle. Şu fazladan oldu tabii, hediye. Daha sonra şurada silgilerimiz var. 2 tane istediler. Bir tane bant, plastik küt, makas, 2 tane kalem tıraş içerisinde çöpünü biriktirecek. Islak mendil, kuru mendil, 4 tane farklı renkte hamur kullanacakları. Daha sonra sınıfın ihtiyacı olan tahta kalem, bir pakette A4 kağıdı olarak istenildi. Burada yine şeffaf kitapları ciltlememizi istediler ve üzerine etiket yapıştırmamızı istediler. Ben bunlardan bir tanesi, iki tane aldım. Bir tanesi 3 tane kitabı ciltleyebiliyor bu arada. O da kolaylığı var. Daha sonra şu tarafa geçersek etiketle isimlerini yazmamızı istediler ki çocuklar birbirlerinin kitaplarını, defterlerini karıştırmasın diye. O da güzel düşünülmüş. Şöyle aldık biz fazladan. Daha sonra sunum dosyası, çıt çıtlı dosya, bu da ödev taşıma dosyası olarak geçiyor. Şurada matematik defteri var. Küçük resim defteri var. Büyük defterde hediye geldi. Onu da artık ileride kullanır büyük ihtimalle. Bir tane yazı defteri var yine temel olarak. Bunun haricinde suluk var. Bir de bizim ekstradan eklediğimiz 26. malzeme olarak diyebilirim. Beslenme kutusu var. Toplamda arkadaşlar bu saydığım malzemelerin hepsi 782 TL tuttu.
Evet. Bunlara şimdi ekleyeceğim diğer masrafları hemen size söylüyorum. Burada bir adet bir takım ayakkabısı var. Bu 600 TL arkadaşlar. Daha sonra çantalarımıza geliyorum. Bu takım olarak 1100 TL. Şu ortadaki beslenme çantası diye geçiyor. Bunun içerisinde böyle sızdırmayan, su geçirmeyen bir malzeme kullanmışlar. O da hoşumuza gitti. Anneler daha rahat bir şekilde bunu temizleyecektir. O da güzel düşünülmüş. Beslenme kutusunu da böyle içerisine koyuyoruz. Böyle rahatlıkla gidecek bakalım. Daha sonra diğer malzemelerimiz de okulun belirlemiş olduğu kırmızı okul kıyafeti. Bu bir tanesi yazlık, bir tanesi uzun kollu sivit. Daha sonra bu tarafta da pantolonu var gri. Gri iki tane külotlu havlu çorap var. Bir tane de etek var. Bunlar da 6 parça olarak bunların da fiyatı 1100 TL. Toplamda arkadaşlar biz 3532 TL masraf yapmış olduk. Tabii bunun haricinde masraf yapılmayan malzemeler de burada bir tane beslenme sırasında masaya serilmek üzere bir bez örtü demişler. Onu da evden ayarlayacağız. Ona masraf yapmayacağız. Yapmamış olduk. Bir de okulun, devletin vermiş olduğu 5 tane ana kitap var. İlk okuma yazma, hayat bilgisi, müzik, matematik, Türkçe. Bunlar da tamamen okuldan verilmiş oldu. Biz bunlara masraf yapmadık. Onun haricinde hepsini toplamda yaptığımız masraf da 3532 TL arkadaşlar. Bu tabi ailelerimize, anne ve babalarımızın hepsine ödeme kolaylığı versin Rabbim. Burada ödemelerinizi kolaylaştırmanız açısından sponsor bulursanız tabi onu kolaylaştırabilirsiniz. İşte dedelerimiz, anneanne, babaanne, dayı, amca, teyze ve halalar olursa orada da faydalanmış olursunuz. Bu masraflarınız azalmış olur. Herkese Allah kolaylık versin diliyorum tabii ki. Bunun haricinde ekleyeceğim başka bir şey yok. Sormak istediğiniz bir şey olursa bizlere bildiriniz arkadaşlar. Ben de sizlerle paylaşmaya çalışırım. 2023-2024 öğretim yılı hepimize hayırlı uğurlu olsun. Anne ve babalarımıza maddi manevi kolaylıklar diliyorum. Öğrencilerimize zihin açıklığı, öğretmenlerimize kolaylıklar ve sabırlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.